Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Umarım ki sağlığınız yerinde. Arkadaşlar çok önemli bir konumuz var. Ya KVK 2'ye dönmek. KVK 2'ye geri dönüyoruz. KVK 2'ye geri dönüyoruz. Daha fazla kill puan kasıyoruz. Daha bir şeyler olacak. Arkadaşlar bu sorular var. Abi KVK 2'ye geri döneriz. Kaynakımız yok, hızımız yok. Ne yapacağız? Abi bunları hepsini teker teker size anlatırım. Şimdi böyle bir şey var. Ben KVK 2'ye dönüyorum. Niye KVK 2'ye dönüyorum? Mesela örnek veriyorum, benim hesabım gerçekten güzel bir hesap olduğunu ben kendi adımda, yani övmüyorum ama kendi adımdan kendi hesabımı kötü bir hesap bulmuyorum. Güzel bir hesap ama piyade olduğum için KP'm düşüktü. Gerçekten KP'm düşüktü ve bu KP'yi yükseltmek istiyorum. Ya daha yeni bir olaylar tekrardan yaşatmak istiyorum. Ya bir balina olmak istiyordum açıkçası. Çünkü ben free to play'im. Ben para harcamıyorum ve o balina tadı ya o ezme tadı gerçekten böyle ya o ego tatmini yaşamak istiyordum. O yüzden ben KVK 2'ye geri döndüm. Ama KVK 2'ye geri dönmek, boş dönmek var ya dolu dönmek var. Bu boş dönmek ya bol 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 yani dolu dönmek ne demektir? Arkadaşlar bu boş dönmek kaynaksız, hızlandırmasız, komutansız bir şekilde sen KVK 2'ye geri dönersen de anca 300 milyon KP kasarsın. Anca yani en fazlası. Çünkü senin kaynağın yok, hızlandırman yok ve 300 milyon da imkanı yok yani yoksa. Ama mesela benim hesabımda ben 101 milyondum en yüksek gücümde. Çok sağlam bir hesap. Sağlam bir hesap. Bak sağlam bir hesap derken 101 milyon, 102 milyonluk bir hesap. 7'şer milyar, 6'şer milyar bir kaynak çantada. Çok sağlam bir kaynak. Hızlandırma 1000 günden fazla bir hızlandırma vardı. Ve bu ne olacak? Boş bir hesap olamaz. Bu dolu bir hesap olacak. Ama sadece bu değil. Ben 101 milyonum. Ben her şeyi kendime hazırlamam lazım. Yani geliştirme, ordu genişletmesi, %50'lik kapasiteler. Niye? Çünkü ben 100 milyondan aşağıya KVK 2'ye geri dönersem de benim için bir faydası olmuyor. Yani 70 milyondan KVK 2'ye geri dönersem de ben ölü veremiyorum. Balina tadımı çıkartamıyorum. O benim egomu tatmin etmiyor. O yüzden benim gitmem mantıksız oluyor. Ama ben 100 milyon hesabım 100 milyon üstü olacak. Bu demek ki ben 75 milyona kadar eğer ki ölü versem bile 5 kıtayla çıkabiliyorum. Ve bu benim için çok önemli. Peki 5 kıta ne çıkacağım? Boş komutan mı çıkacağım? Santuzu mu çıkacağım? Ne çıkacağım? Bunlar da çok çok önemli. O yüzden arkadaşlar kaynağımız, hızlandırmamız, gücümüz 3 faktör. Yani eğer ki sen gücün yüksek değilse 90 milyon, 85 milyon falan değilsin. Gerçekten KVK 2'ye dönmek bir tık yanlış benim için bence.
Çünkü bu egoyu tatmin etmiyorsun. Sen gidiyorsun orada sadece zorluk çekiyorsun. Niye? Bunu da ben size söyleyeyim. KVK 2 geri dönmek bazı şeyler var arkadaşlar. Yani sen KVK 2 geri döndün. KVK 2 3 oynaman lazım. Zaten Fetih sezonu oynamışsın. KVK 2 geri dönüyorsun. Ve böyle bir kural var. KVK 2 geri dönersen KVK 4'e tekrardan gidemiyorsun. Eğer ki memnun değilsen, mutlu değilsen KVK 2'ye geri dönemezsin. KVK 2 oynaman lazım. KVK 4'e geri dönemezsin. KVK 2 oynaman lazım. KVK 3'e oynaman lazım. Tekrardan hesabın Fetih sezona girmesi lazım. Tekrardan Fetih sezonda başka bir yere göç edebiliyorsun. O yüzden benim faktörüm böyle bir şeyler var. Arkadaşlar kaynağım bol olsun, hızlandırmam bol bol olsun, güçlendirmelerim bol olsun. Yani ben free to play'im, low spender'ım, az harcayanım. Bunlar gerçekten bu üç tanesi benim için çok önemli. 100 milyon hesabım var. Bunların olması gerekiyor ve en önemlilerden birisi ekipman. Yani ben bir set ekipmanım var. Bir set mavim var, bir setim morum var. Ben gidersem de bir şey kasamam. Yani ben bir şey kasmadığım süreçte KP kasamıyorum. Yani ben 5 kıta çıkmazsam nasıl bir KP çıkar, nasıl bir KP kasıyorum? Ve bu gerçekten önemli arkadaşlar. Yani benim hesabım KVK 2'de 3. savaşçı hesap. Yani iki tane çok çok büyük balina, çok çok büyük balinanın sonrasında benim hesap 3. oldu ve bunun tabii ki yayında var, yayını da var, yayınlardan da görebilirsiniz. Ben 3. sırayı aldım bütün krallıkların arasında. Yani ben doğru kararı aldım. Doğru kararı kendi hesabım için böyle buldum. Hem egomu tatmin ettim, hem komutanlar, ekipmanım, hızlandırmam, kaynağım olması lazım, teçhizatım sağlam olması lazım. Burada gereken önemli şeylerden bir tanesinin pasaportum olması lazım. Yani ben diyelim ki bu KVK'da, KVK 2'de öyle bir şey var. İç savaş çıkabiliyor. Ve iç savaş çıktığında sen başka bir KVK 2 yani hemen bir krallık bulman lazım ve gitmen lazım. Yani pasaportlar da hazır olması gerekiyor. Pasaport da önemli. Ve önemli olan da kafalar. Kafalar buradan olacak. Peki en önemlisi ne? Arkadaşım ben 5 tane set ekipmanım var. Tamam mı? 5 tane set ekipmanım var. Kaynağım var, hızlandırmam var, gücüm var. Ama KVK 2'deki komutanlarım yok. Yani burada Richard yok, Martel yok, Cao Cao yok, Minimato yok, Elsid yok, Alex yok, YSG yok ve bunlar gerçekten sizin için önemli. Mehmet yok. Mesela ben burada böyle bakarken arkadaşım ben 5 kıta KVK 1'de çıktım. 5 kıta çıktım mesela. Konstantin Mulan çıktım. Richard Athelflaed çıktım. Alex Mehmet çıktım. YSG ESC çıktım. Minimato Cao Cao çıktım. 5 kıta çıktım. Gerektiyse 5 kıtada piyade çıktım. Yani ben 5 kıtayı efsanevi dizdim. Bakın ben çok sabrettim. Bu duyguyu tekrardan yaşatmak için yani böyle ortaya kendini atıyorsun. Herkesi dövüyorsun. Tamam, seninle barışan ya seninle kavga eden de çok oyuncu var.
Bunları yapıyorsun ve böyle bir zevk alırsın. Yoksa ben bir kıtayla gitsem de bir şey olamaz. O yüzden 5 kıtam dizdim. 5 kıta efsanevi ekipmanımı dizdim. 5 kıta komutanımı efsanevi dizdim. Kaynağım bol bol oldu. Hızlandırmam bol bol oldu. İyi arkadaşlar, savaşçı arkadaşlarım oldu. Doğru seçimimi yaptım ve gittim. Ama peki ben burada KVK geri döndüm. Mesela böyle bir şeyler, duygular yaşadım. Bu duygular gerçekten önemli arkadaşım mesela. Nasıl söyleyeyim mesela size? Arkadaşım mesela böyle bir rally açıyorsun, böyle güçler. Yanlış anlamayın, bunlar küçük şeyler yani. Böyle bir duygular yaşamak gerçekten çok güzel yani. Böyle hesapta bir rally açıyorsun, kimse seni tutamıyor. Yani tutacak insan yok. Ekipmanım sağlam, rally açıyorum, garnizon tutuyorum. Bu güzel bir duygu ama ben iki ekipmanla ya iki komutanla gidiyorum da ne olacak mesela? Mesela burada abi ben öyle bir şeyler yaşadım ki size anlatamıyorum yani. Böyle bir şeyler yaşıyorsunuz. Bak böyle bir şey yaşaman lazım ki sen egonu tatmin edersen. Yani böyle 2 tane, 4 tane, 5 tane raporun olmadığı süreçte hiçbir şey yaşamazsın yani. Mesela benim aldığım herhangi bir rapor çok kötü bir rapor ya herhangi bir şey değil yani. Gerçekten kötü bir rapor ya herhangi bir şey. Ben alamadım pek. Yani bilmiyorum, şehrime rally geldi. Beni hapsetmeye kalktılar. Bana rally açtılar. Herhangi bir şekilde mesela bir şeyler yaşamadı. Kimse beni sıfırlayamadı. Ben kendi rızamla asker öldüre öldüre bitirdim her şeyi. Zevkimi aldım. Yani ben vurduğum yeri darmadağın ederdim. Abi gerekirse 5 kıtayla, gerekirse bir rally ile. Yani ben bütün rallilerim mesela böyle oldu. Bakın böyle bir rally abi bak. Böyle bir şey gerçekten size zevk veriyor abi. 2,5 milyon ben ölüm var. 2,5 milyon karşı tarafta benim ağır yaralım 248 bin. Düşmanın ağır yaralı 2,5 milyon. Bak böyle bir şey 52 milyon leş puan kazandım. 41 milyon leş puan kazanmışım. Böyle bir şeyler yaşaman lazım. Eğer ki böyle bir şey yaşamazsan sadece ben gideceğim de 4 tane öldüreceğim de böyle şeyler yapacağım. Olmuyor yani bu işler böyle. Bakın böyle bir raporlar almanız lazım. Çünkü bu raporlar gerçekten oh. Duyguları böyle yaşatmak istiyorsunuz tabii ki böyle bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani ben 5 kıtayla çıkacağım. 5 kıtayla sağlam savaşırım. 5 kıta ekipmanım olacak. Hızlandırma bir ton olacak. Milyarlarca kaynağım olacak. Çünkü KVK2'de kaynak fiyatları uçuş. Paket çekemiyoruz. Kaynak satın alamıyorsun. Kaynak yapamıyorsun. Free to play'im. Ben her şeyi düşünmem lazım. Ben 6'şer milyar. Herkes bana dedi ki sen manyaksın ya. Hesabını boşaltın. Hesabını boşalttım ama ben yıllarca bu duyguyu beslenmek için yapıyorum.
Benim KP'm düşüktü. Bu KP'yi tekrardan yeni bir krallıklarda, iyi bir krallıkta oynamam lazım. Oynamak için ben 5 milyar KP, 5 milyar KP yani girmem lazım ya. Yaklaşmam lazım. Çünkü benim hesabım pay to win değil. Free to play. Piyadeyim. Çok zor KP kasıyorum ve bu KP kasmaz ya. Ölü sayım arttırmak için böyle bir yerde gitmem lazım. Ölü veriyorum ama iki katını aryaları veriyorum. Yani iki kat daha fazla kazanıyorum. Ve bunlar hepsini bu sayede oldu. 6 milyon mesela burada gördüğünüz şey 5 milyon 300 bin bir ölüm var. 29 milyon bir iyileştirme fazla birimi var. 91 milyon ağır yaralı vermişim düşmana. 91 milyon ağır yaralı ne demek biliyor musunuz? Gerçekten bunun akıl alacak bir şey değil yani. Free to play olarak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunları besleme lazım. Ama peki ben KVK'ye gittim. Neler kaybettim? Arkadaşım ilk başında ben bunu size söyleyeyim. KVK 2'ye geri dönersiniz. İlk başında bazı avantajları var. KP fazla kasıyorsunuz. KP fazla kasıyorsunuz. Balina tadını çıkartıyorsunuz. Egolarınızı tatmin ediyorsunuz. Altın kafalarınızı biriktiriyorsunuz. Her şey birikir yani. Artık materyal biriktiriyorsun. Ekipman yapamıyorsun. Sonuç olarak ekipmanların tamam bitti. Ekipman yapamıyorsun. Altın kafalar birikiyor. KP'n yükseliyor. Ama daha neler var? Düşük olduğu şey bir free to play olarak KVK2 geri dönersen ne kadar da balina bir krallığı olsa o kadar paket çekilecek bir yer değil yani. Ne istiyorsunuz? Nereye gidersiniz gidin. O kadar paket çekilmeyecek yani krallıklar. Niye? Çünkü artık KVK'da değiller. Fetih sezonda değiller. Fetih sezonda herkes mecbur teknoloji yükseltmek için en azından günde 2 paket çekiyor. Yani az harcayan bile olsa ama biz çekemiyoruz ve o paketleri faydalanmak için biz VIP'miz düşük kalacak. Bu bir. Materyali topluyorsunuz ama bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Mesela taslağın olmayacak. Skolası yapabiliyorsunuz. Burada saklı hançer yapabiliyorsunuz. Ama benim hesabımda gereken olan şeyler zeval yüzüğü, öfke borusu, intikam kitabı mesela. Bunlar benim için çok önemli. Mora'nın ağı, bunlar benim için önemli. O yüzden bunları yapmak için ben fetih sezonda olmam lazım. Niye fetih sezonda olmam lazım? Bunları nereden satın alacaksınız? KVK'da fetih sezonun KVK sikkesiyle alırsınız. Yani hangisi arkadaşlar? Burada bu sikkelerle 58.000 bir sikkeyle ben bunları alabiliyorum. Yani 180.000 sikkem olması lazım. Her KVK'da bir tane alabiliyorsun. Benim ne kadar materyalim burada durduysa sonuç olarak bir sikkem yok. Bir şey yapamıyorum ve bunlar uzun bir süre burada kalacak. Ya başka bir ekipman yapmam lazım ya başka bir şeyler yapmam lazım. Her KVK'da birer tane alabiliyorum. Sonuç olarak ben materyal olarak yükseldim. Altın kafa olarak yükseldim ama ekipman olarak düşük kaldım.
Düşük kalman seni geride bırakır arkadaşım. Bunu da unutmayın. Ama sonuç olarak benim söylediklerim böyledir arkadaşlar. Ben KVK 4'te daha fazla VIP kasabilirim. KVK 4'te ben daha sağlam bir krallıklara geçebiliyorum. Niye? Çünkü paket çeken krallıklar çok fazla sayısıyla var. Ve herkes aktif bir oyuncu, benim gibi ya senin gibi ya diğerin gibi aktif bir oyuncuyu arar, çağırır. Gel yanımda savaş, gel yanımda böyle bir şeyler yap. Mesela ben Fetih sezonda tema kalıcı şehir teması olarak mesela alabiliyorum. Ama Fetih sezonun dışında ben böyle bir şey yapamıyorum arkadaşım. Ve bu da kendi çabasında kötü bir şey yani. Yazıt alamıyorum. Komutanlarımın mesela öfke borusu var burada, güzel bir bu öfke borusu, zeval yüzüklerimi bunları kullanamıyorum. Fetih sezondaki bir kafalık ya bir silahım olursa onları alamıyorum. Yani kullanamıyorum. Bunlar da senin kötü yerlerin. KVK 2'de mesela bu kadar güçlü ekipman olsa, bu kadar güçlü bir şeylerin olsa yapamıyorsun. Ve daha kötüsü sen bir krallığa düştün ki karşında kimse savaşmadı. O zaman tamamen KVK 2 dönmeniz hayal olacak. O yüzden bunları gerçekten göz önünde bulundurmanız lazım. KVK 2'ye gerçekten dönmek mantıklı mı yoksa mantıksız mı? Bu soru işareti geldi. Abi KVK 2'ye geri dönüyorum, komutanım yok. KVK 2'ye geri dönüyorum, hızlandırma ve kaynağım yok. Arkadaşım benim sana tavsiye verdiğim tavsiye bu. Kaynağın yoksa, hızlandırman yoksa, en azından 3 kıta çıkamıyorsan o hesapta, 3 kıta efsanevi ekipmanın yoksa, hadi diyelim ekipmanın mor olabilir, mor kritikli olabilir. 3 kıta ekipmanın yoksa kesinlikle geri dönmen mantıklı değil. Çünkü çok fazla bir KP kasamıyorsun. Fetih sezonunda olsan senin için çok daha iyi olacak. Ama benim gibi bir hesap, 100 milyonun üstü bir hesap, 5 kıta efsanevi ekipman çıkabilir. 5 kıta komutan çıkabiliyor. Efsanevi komutan çıkabiliyor. Hızlandırması ve kaynağı bol bol var. Pasaportları yeterli. Altın kafaları biriktirmek için ya kendisini biraz dinletmek için ve o duyguyu, yani o balina duygusunu yaşamak için KVK 2'ye dönebilirsin. Bunlardan hariçsiniz, kesinlikle yapmayın. Ben 60 milyonluk bir oyuncu hesabı ile KVK 2'ye dönmesi gerçekten mantıklı bulamıyorum. Çünkü herhangi bir duygu yaşayamayacaksın. Ve o kadar da KP kasamıyorsun arkadaşım. Bir Selahattin Atilfleyt ya bir Selahattin Çao Çao ile ya bir Selahattin Cengiz Han'la çok fazla bir kill kasmanı ben daha doğrusu uygun bulamıyorum. Yani 1 milyar, 1 milyar 200 milyonun aşağıda KP kasması KVK 2 için gerçekten yani lose'dur. Kaybetmektir bence. O yüzden siz olun ve bunları dikkate alın arkadaşlar. KVK 2 dönmek o kadar kolay değil. Çok zorluk var. Her an müttefikler değişir. Psikoloji olarak gerçekten patlatıyor seni.
Yani duygular, fikir, akıl, nereden oynuyorsun, nasıl, kiminle oynuyorsunuz, bunlar çok önemli. İyi bir seçim yapın. O zaman KVK 2 dönerim ya dönemem. Bunları siz karar veriyorsunuz ve zor bir şey daha. Olimpiyadan canımız çıktı ya. Olimpiyayı yükseltmek için canım çıktı. Olamadı yani. O yüzden bunları gerçekten dikkate alın. Bakalım herkes nasıl bir şey düşünüyor. Gerçekten düşünmeniz benim için önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım siz yorumlarda ne dersiniz? KVK 2 benim dediğim gibi mantıklı mı yoksa sizin dediğiniz gibi 60 milyon hesapta bir kıta çıkmak için KVK2 geri dönmek istiyor. Hangisi daha mantıklı? Ya kaç milyondasınız ve nereye geri gitmek istiyorsunuz? KVK 2 gerçekten sizin için mantıklı mı mantıksız mı? Bunların sizin yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar umarım bu video gerçekten faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa beğeni atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.